Merhabalar dostlar. Şöyle kısa bir video ile ne yapıyoruz, ne ediyoruz şöyle sizlere malumat vereyim dedim arkadaşlar. Vaktim olmadı, bir türlü fırsat bulup yeni video yapamadım. Ee, şöyle odadan ikinci kattaki mililerimi bir göstereyim dedim. Şu anda çiçekleri çok güzel. Bir taraftan da yaprakları sararıp dökülmeye de başladı. Hatta daha almadım bile onları, bakın. Şöyle bunlar alınacaklar. Dökülen yapraklar bakın. Şöyle çiçekler de soldukça tabii onlar da dökülmekte. Ee, bunlar iri çiçekli mililer. Evet, Euphorbia sütleğengillerden, sütleğengil ailesi olmakta. Bakın bu da çok güzel. Evet, e, mili çiçeklerime oldukça çok katkı sunan Çiğdem e, Hanım. Buradan teşekkürlerimi sunayım tekrar. E, bunları aslında dışarıda yine branda altına almıştım ama yine kıyamadım. Bu odada böyle cam önüne yerleştirdim. Şu anda iyiler en azından. Güney cephe olarak bir bu pencere var üst katta. Bir de bir üstteki, üçüncü kattaki oraya da yine konumladım. Bilmiyorum. E, fırsat olursa şimdi onları da gösteririm. Bu diğer e, mili, fakat daha solgun oluyor çiçek rengi kışın. Yani bir de aşağıda var. Bakın bu öbek öbek kırmızı açan, e, yazın çektiğim videolarda görüntülemiştim ama bakın renkleri öyle çok koyu değil. Bu da benim kadim dostum diyeyim. <laughs> İlk aldığım mililerden, e, çıtı pıtı formda pembe çiçekli ve e, böyle burada petek yanmıyor arkadaşlar. Normalde yansa zaten e, buraya konumlamam. Hatta peteğin de üzerinde bakın bir kalanşo türü var. Mangini, kalanşo mangini. O da çiçeğe hazırlanıyor. Çok tatlı, seyrek oluyor çiçekleri, kendine has. Ve işte Antep'ten, Gaziantep'ten e, Fatma Türker e, çiçek dostum geldiğinde bunu getirmişti. Pembe, toz pembe çiçekleri var attığı fotoğrafta. Henüz burada açmadı. Bakalım artık kendini buldukça içinde de yabani şeyler, bir bakım yapılacak ama bunlara dönemedim arkadaşlar. Böyle eşe dosta bayağı bir şeyler, çelikler, gül çelikleri olsun toparlayıp vermeye çalıştım. İnanın kaç gündür onlar epey bir vaktimi aldı. Hatta bugün bile yine bir e, dostumuz e, Düzce'den geliyor. Burada e, bir akrabası var. E, gelmişken e, böyle iletişim kurmuştu benimle. İşte hazırlayıp Bir seraya bırakacağım. Çünkü şu anda da gidiyoruz, kayınvalidemlere gidiyoruz arkadaşlar. Bu hafta sonu da. Burada Palmiye Peyzaj'dan yazın aldığım iki fide bu. Bunlar fırsat arkadaşlar. E, küçük oluyor fideler ama uygun oluyor tabii ki. Böyle ikisini bir saksıya konumladım. E, açtığı zaman tabii ki görürüz. Şöyle baktıktan sonra hemen sağ tarafta da bir peri yeşim bitkisi var. Benim, aslında benim e, kraliçem bu, bu güzellik. E, Darıca'nın gururu diyorum. E, Paris'in gururu da deniliyor bu çiçeğe. E, peri yeşim böyle bakın yapraklarının alt kısımları bordo, üstü noktalı noktalı oluyor. E, çiçek olmadığı zaman da çok da böyle çekici bir e, görüntüsü yok ama çiçekleri ile birlikte gerçekten çok hoş bir çiçek ve de nazsız olması artı bir değer diyorum. Ve bu sukulent e, telgrafımsı, telgraf türlerinden aslında sukulentimsi telgraf. Onu da buraya koydum oradan e, fırsat bulsun diye. Evet, hemen yanı başında kim bakıyor? Evet, e, bunu da aslında dışarıda bırakıyordum ama branda altında tabii ki. E, rengeyi, sarmaşığı, monstera türlerinden biri ve çok seviyorum ben bunu. Daha önce sizlere zaman zaman gösteriyorum. Şöyle de yapınca tam rengeyi e, kafasını andırmakta. Bunu aldığımda böyle bir yapraktı. Zamanla büyüdü, büyüdü, büyüdü. Sonra hatta şuradan bir kırılma oldu. O kırıldığı yerden yan tarafa dal verdi. O dal şu gördüğünüz öbek. Bakın burası. Buradan da bu büyümeye devam ediyor. Ben üstten kestim. Bakın buradan daha uzundu. Kestim. iki üç dal yine böyle arkadaşlara elden verdim. Böyle baktıktan sonra hemen diğer köşede de e, yine bitkiler var. Şöyle dönelim arkadaşlar. E, karides çiçeğini de içeri aldım. Korkuyorum aşırı donda gider. Ve bazı kalanşolar şöyle bakın. E, onlar da çiçeğe hazırlanıyor. Bu benim o seradan aldığım, şu anda çok iyi bir durumda değil. Bu da bu da bakın farklı. Bu Serap Kayme Manisa'dan böyle saksıyla vermişti. Sizlere paylaşmıştım. Hatta o videoya bakarsanız onun bahçesinden olan videoda e, turuncu renkte açmış çiçeklerini de görebilirsiniz. Bu arada karamel gidiyor. <laughs> Köpekler arada geziyor tabii ki. Bu arada yeni bir haber e, duydum Ankara'da galiba, yanılmıyorsam. E, okula giden bir çocuğu köpek parçalamış. Babasının konuşmasını duydum, adeta yemiş diyor. Çok iç paralayıcı, çok dayanılmaz bir acı. Hani çocuğunu bu şekilde düşünmek çok acı. E, onlara da köklü çözüm bulunması gerekmekte. Hayvanları hep seviyoruz ama doğru olanı yapmak gerekiyor. Ya bilmiyorum nerede hata yapılıyor. E, köpekler bir yerlerde de beslendiği zaman orayı sahiplenme duygusu gelişmekte. Gelip geçene, başka yabancılara da havlama durumları da olabiliyor. Özellikle çocuklara, yalnız gördüğü tek çocuklara saldırma e, eğilimleri vardır. Hatta ben de öyle bir anım vardır. dokuz on yaşlarındayken bana yedi sekiz köpek saldırmıştır bizim mahallemizde. Hep korkardık o köpeklerden. Böyle yalnız olunca saldırma olayı vardır. Onu ben de yaşayan biri olarak evet, sevmek seviyoruz ama e, o konulara da dikkat etmeli. Bilmiyorum ne yapmalı. E, hemen Sandevilla bu sene aldım. Yazın almıştım arkadaşlar. Bunu da dışarıda bırakamadım. Çünkü dışarıda Sandevillam gitti. He, içeride de gitti bir Sandevillam. Onu söyleyeyim size. Neden gitti? İçeride kuru ortamdaydı. O yüzden e, kalorifer peteği yakmıyorum burada. Olmayan bir odada bunlar böyle daha e, sağlıklı. Buna dokundum dokundum, o arada konuşuyordum. Paşira. Daha önce yani iki üç yıl önceki videolarımda vardı. Gitti. Bilmiyorum nasıl oldu. Çok da hatırlamıyorum ama maalesef bozuldu gitti. Bunu da öyle bir punduma geldi aldım Sera'dan ve bakın bir de bunu aldım. Benjamin'im hiç olmadı benim. Daha doğrusu küçük bir daldan bir arkadaş vermişti ama e, yetiştiremedim. Böyle iki renkli, böyle o anda punduma geldi. Henüz bunlar büyük saksılara dikilmedi daha. Yaprak da döküyorlar. Şöyle baktıktan sonra bir de yukarıdakilere bakayım, e, görüntüleyebilecek miyim? Evet, şöyle salonda hemen e, millilerin olduğu bir üst penceredeyiz şu anda, üst katta. E, daha önce gecenin kraliçesi dediğimiz, daha henüz çiçeğini görmedim. Bakın epey bir boylandı, güzel. E, güzel büyüdü. Olsun, yeşil yapraklı hali ile gerçekten hoş bir tür. Bunu buradan hiç indirmedim. Ee, yanında yine Euphorbia trigona dediğimiz yine sütleğengillerden, süt ağacı denilmekte buna. Ee, bunu da böyle buraya koydum, güneş alsın. Ben bunu, bende pek iyi olmuyor ama neyse idare ediyor. Arada hastalanıyor. Ee, pamuk biti çok oluyor bu. Beyaz beyaz ve e, şu anda fena değil. Ben bunlara e, Ersa, Ersa ürünü olan e, V C banyo ürününü tekrar edeyim. Bir kapak olarak bir litre suya koyuyorum. bir litreyi iki kapakta koyuyorum bazen. E, aralıklı olarak yani üç beş gün ara ile tekrar tekrar iki üç defa yapılıyor ve e, sonuç aldığım oldu arkadaşlar. Şimdi orada dökülen şeyleri görüyorsunuz. Çok titiz olan hanımlar böyle bunları şey yapamaz. O yüzden evde çiçek pek e, bakmak istemez. Çok titiz olan hanımlar. Ben Allah'tan öyle değilim ve e, huzurluyum onun için. Şimdi şunu söyleyeyim. Bunu da yeni aldım hacı amcadan. Daha e, parasını bile vermedim arkadaşlar. Hatta bugün düşünüyorum gidip vermeyi. Bir türlü git, gittim bulamadım onu orada. Şimdi hani borcuna sadık değil diye düşünmeyin. E, geçen bir gittim, e, açıktı sera. Kendisini bulamadım. Şimdi inşallah bugün bulurum giderken kayınvalidemlere gideceğiz karşıya. Şimdi begonviller, ben bunu çiçek açmış olarak aldım. Çok da güzel çiçeklerini gördük. Daha önce de göstermişimdir. Begonvilleri sakladığım bir bölge var. Oraya koymuştum. Sonra içim E, el vermedi. Neden? E, ilk defa e, dışarıda olacak. Gitmesin diye korktum. Şöyle büyükçe bir saksıya aldım ama içeriye aldım bu sene, ama seneye e, içeriye almayı düşünmüyorum. Yavaş yavaş alışması gerekmekte. Begonviller çiçekte alırsınız, sonra e, eve geldiğinizde çiçek yap, o gördüğünüz renkli çiçek yaprakları, çiçekleri dökülür, solar. Bu doğal bir durumdur begonvillerde. Bunu hani burada bir not almış olalım. E, yer değişimi olduğu zaman begonviller yapraklarını, çiçeklerini döker, solar, döker, yeniden toparlanır. İçeride olduğu için bu hani begonvil veya işte bazı yine böyle hassas türler yine çiçek açmaya devam ederler arkadaşlar. Şöyle şuraya bakalım. Kusuruma da bakmayın yani, temiz bakma, hani acil bir çekimde yapıyorum. E, Starliçem var burada. Bunun da mesela epey bir yaprakları kocaman kocaman oldu. E, solan yaprakları <laughs> bunları kopartıyorum, kopartıyorum. Kopmadı. Sonunda bağladım orada. Kesilecek e, makas yoktu burada. E, üçüncü katta hadiye çıkıp da ben o işi yapamıyorum. Yani bir daha buraya makasla çıkmam gerekiyor. Bu kuru yaprakları kesmek gerekiyor. E, bunu da kıyamadım arkadaşlar. Bunu da sarmıştım. Şöyle yapayım. E, Abutilon'un e, farklı türü. Şöyle bakın. E, bunu da buraya aldım. E, dışarıda bırakmak istemedim. Ne olur ne olmaz diye. Şurada da evet, e, Musa'nın beşiği, işte aşmeya denilen kupa çiçeği. Şöyle bazı, işte şu begonyayı da buraya aldım, asılıyordu. Evet, burada pasiflora var. Bunun, bunu dikeceğim, bir türlü olmadı. Burada oluyor, unutuyorum. Böyle kaldı. Bunu da saksılarını büyüteceğim. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür, kızacaksınız bana belki ama bunu saksısını büyüteceğim. Bu pasiflora Beykoz'dan. E, bunu da içeriye aldım. E, korkuyorum. Hassas çünkü. Bakın mercan ağacım orada. Aslında o da korunması gerekiyor. Aşırı donda gider. Henüz onu buraya alamadım. Yani bu içeriye alamadım. Şöyle bakın. Bu da e, guava çilek. Bu şekilde görmüş olun. Evet, bakın hava şu anda yağışlı. Ee, şöyle kasvetli bir görünüm var. Böyle bir bakmış olun. Bakın yapraklar yerlerde, kuruyan yapraklar, solan yapraklar ve <laughs> bahçemin yukarıdan görünümü. O sarı demet gül harika görünüyor şu anda ama öbür cephede. Evet, şurada rafta bazı türler var. Mum çiçekleri, bakın dua çiçekleri. Şöyle buraya konumlamıştım. Suluyorum arada ama kimini fazla kimini az suluyorum herhalde. Yılbaşı çiçeği falan var. Çiçeğe durmamış. Şöyle bakın bu alanda.
Evet arkadaşlar, sardunyalarımı ve bazı yine hassas türleri burada konumlamış, üzerine örtmüştüm ama sonra hava sıcaklığı artınca tekrar, geçenlerdeki o soğuk zamanlarda örtmüştüm. Hava sıcaklığı artınca açtım üzerlerini. Ee, hazır vaziyette zaten e, naylonu orada. Bazı e, genelde açan sardunyaları şöyle göz önüne koydum. Şöyle e, gözümüzün önünde olsun. Şöyle camı açtım. Buradan göstereyim. Bakın morumsu diye bunu almıştım. Bunu geçen yazın aldım ser-, e, bir seradan. E, birkaç renk almıştım. Şöyle bakın, bu öncekilerden şöyle ve şu mor da aynı şekilde geçen yazın aldıklarımdan. Bakın çok güzeller. Evet, bunların e, ne derler, kotası doldu artık. Yani benden isteyenler oluyor. Böyle eş dost, yakın dostlar falan ama buradan söyleyeyim artık, yani olan oldu bunlara. Bundan sonra daha ellemeyeceğim. Ee, yani son zamanlarda birçok kişiye e, verilebilenlerden verdim zaten. Hani onların da belli bir sınırı var. Evet, e, yılbaşını şöyle biraz aşağıya aldım. Daha muhafazalı yere, biraz ortada, yani masa üzerindeydi bunlar. E, daha direkt soğuk vurmasın diye. Ama içeri almak gerekiyor zannedersem. Aynıyım bunlar. E, Melahat arkadaşımdan. Şöyle bakın, bunlar şimdilik böyle buradalar. Bak burada da birisi var. <laughs> Seni yerim ben tatlım. Evet, hemen şöyle balkon bahçeye doğru baktığımızda yine doğal tür sardunya bu. Açmaya devam ediyor ve pembiş e, Japon gülü açtı. Bunlar naylon altındaydı. İşte açığa aldım tekrar ama hava sıcaklığı düştü. Soğuk yani. E, daha da soğuyacak. Ben bunları yavaş yavaş tekrar e, naylon brandanın altına alacağım. Bakın bu katlı. Bundan çok isteyen vardı bende ama ben söyledim, Can Çiçekçilik kargo da yapıyor. Birçok e, fide üretmiş, yetiştirmiş. Gebze Can Çiçekçilik ve ya da Can Çiçek Fidan Instagram hesabı var arkadaşlar. Seviyorsanız, istiyorsanız orada fideleri var ve diğer Japon güllerinden daha düşük fiyatta. Yani geçenki, yani bir, bir ay önce falan elli liraydı. Bunlar yetmiş liraydı. Şimdi bilmiyorum, fiyat belki artmış olabilir. Bilginizde olsun. Ve sarı demet gülüm e, açmaya devam ediyor ama aralarından açıp solmuş olan bütün dallarını hep kestim. Ona buna birçok kimseye verdim. Tuttursunlar diye isteyenler var ama şu anda açık olanlara dokunamıyorum. Bakın Melisa da şöyle yapraklı halde, parfüm Melisa. Bir horoz ibiğimiz böyle devam ediyor. Bir şey demedim ona. Şöyle rengi var, güzelliği var. Evet, şöyle begonvil balkon bahçedeki pembesi de soldu. Kırmızı da solmaya durdu. Şöyle bakalım, yağmur yağıyor aheste aheste. Bakın buraya tekrar kapattım bu sardunyaları. Ama şunu göstereyim, çok güzel.
Bakın bunu da bahçe marketten böyle dayanamayıp almıştım ama bu renkte başka yok benim. Çok tatlı bir pembe renkte sardunya. Ve şey de açtı. Şu mor olan da şöyle küçük küçük. Bakın şunları almadım şimdilik. Zaten dayanıklı herhalde. Buradan bitireceğim. Harun Bey bekliyor beni. Ee, karşıya gideceğiz. Bakın diğer begonviller burada ve türler. Üstten hava alsın. Hiç sıkıntı olmaz. Daha önceki yıllarda da burada balkonda sarmıştım naylona. Orada da geçen yıl sardım. E, hassas türler gitmediler arkadaşlar. Ve benim bahçemdeki işte mavi yasemin olsun, mavi kelebek çiçeği, mineler üstlerden hasar görüyorlar ama e, tekrar baharda dipten çıkıyor. Tabii denizel iklimin etkisi arkadaşlar, karasal iklimde tamamıyla gider. Hani o bilgiye kanmayın. Evet, bu kadar yeter diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ne var ne yok, ne yapıyor Mualla bilginiz olsun diye öyle bir video yaptım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.